Hepinize merhaba arkadaşlar. Mobil T R kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz gibi e, Uplamit yazısı var arkadaşlar. Bunu nasıl yaptık? E, bugün size bir uygulama göstereceğim arkadaşlar. Şekilli bir şekilde isim yazıp ona logolar nasıl yani öyle bir tam konuşalım. Name Art Focus arkadaşlar. İsmini tam söylemedim galiba. Ee, öncelikle giriş ekranı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Reklam yapılmış yani bayağı. Ondan sonra güzel bir giriş ekranı var. Create diyorsunuz arkadaşlar. Yani oluştur. Burada e, text, yazı, yazı tipi, e, renki, sticker. Ondan sonra lan yani korktum. Here's ne onu bilmiyorum. <laughs> Fat, Pople, You, what the fuck, Türkiye, Çubuk galiba, Simile, Sim, ya Flip. Ondan sonra başka ne varmış? B G ve Paint. Bir de Paint. Öncelikle arkadaşlar bir textimizi açalım değil mi? Text, e, text'ten de yazı tipi seçebiliyoruz. Aa, buraya yazıp buraya bir Dur, yanlış yaptım. <laughs> Aslında şu anki yazı tipi de güzel. Mobil bir boşluk. Evet. Şöyle karın olmuş güzel yazı tipleri var arkadaşlar. Şöyle bakarsak mobil T R. Hmm. Arkadaşlar bayağıdır kanalı video gelmedi biliyorum. Mobil T R var bayağı bok gibi. Mobil T R. Böyle düz olarak kalın var. Tahta şeklinde. Font kırk üçe bakalım. Dragon basamıyoruz. What the fuck. Ben çok güzel. Şuna da bir de kırmızı ekleyince. Abi mükemmel. Arkadaşlar bunu oluşturduktan sonra şöyle büyütüp küçültebiliyoruz. Ben şöyle yapacağım. Bir yan düzeltme. Ondan stickerlarımız arkadaşlar, değişik değişik stickerlar var da ben bu türü seçtim. Ne yapabiliriz arkadaşlar, bakıyorum. Hmm, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Hepsi buradan reklamı yapılmış. Sticker olarak Yok lan, bunu kaldıralım arkadaşlar. Yok, bu da anlamsız olur. Aynen. Tamam. Easy peasy lemon squeezy beyler. Ben bununla bir tane daha bastım mı? Bir de bunu. Yok lan. Abi. What the fuck. Ama böyle yapacağız. Dur bakayım. Şey, böyle bir şey yapacağız. Başka ne ekleyebiliriz? Ekleyeceğimiz bir şey var mı? Bunu bakıyorum. Kuş vardı arkadaşlar. Şurada mavi kuşlar vardı. Ona bakacağım. Mavi kuşlarımız vardı, evet. Öyle. Ondan sonra bir de şimşek çaktı. Arkadaşlar bunları ayarlayabiliyorsunuz bildiğiniz üzere. Bak. Şöyle yaparım. Biraz küçült. Evet. <laughs> Oldu bence. Done dedikten sonra arkadaşlar burada B H M artı yazıyor. Yani o kadar da olsun değil mi? Save diyelim.
Bu gözler
Aa, pat. Ah. Bayağı reklam var arkadaşlar. Ondan yapacak bir şey yok. Şimdi e, galerimize geliyoruz arkadaşlar. Gözük bak. Aa, arkadaşlar bir de ben burada kendi tasarımım bayağı güzel olan, bence bayağı güzel olan bir fotoğraf arkadaşlar. on yedi sıfır üç iki bin on yedi tarihinde yapılmış bir fotoğraf arkadaşlar. Ben bu fotoğrafı bayağı beğeniyorum. Neden? Hani gördüğünüz gibi ben de fıstık gibi. Abi ben, ben bunu bayağı beğeniyorum ya. Yaptığım fotoğrafları arkadaşlar şöyle göstereyim. Böyle göstereyim. Bakın tarihlere iyi bakalım. Bak on yedi sıfır üç iki bin on yedi, on yedi sıfır üç iki bin on yedi, ha, yirmi bir sıfır üç iki bin on yedi arkadaşlar. Ee, bayağı bir program. Şimdi bir de şeyde ayartalım.
Hmm, Google Play Store'umuza girelim. Arkadaşlar değişik değişik uygulama var. Anlatacağım. Neydi lan? Uygulamanın ismi neydi? <laughs> Dakika. Name Art. Arkadaşlar bakıyoruz Name Art Focus Filter arkadaşlar, en sonra zaten direkt kendisi çıkacak burada. E, söylediğim gibi bayağı değişik değişik şeyleri var. Sticker pack'leri var. Ee, ben ne yapayım? Yani kaç dakika oldu bilmiyorum. Çok kısa video da yapmak istemiyorum. Bir kaldır açıp. Tamam. Çişim de var. <laughs> Şişeceğim aldım olacak en sonunda arkadaşlar. Aa. Hemen bir daha yükleyelim. Zaten hızlı yükler inşallah. Hadi hızlı yükle. Lütfen hızlı yükle. Çişim. Ah. Hızlı yüklesin. Hadi hadi hadi. Evet. Bu yüklüyor dursun. Arkadaşlar. Ee, benden daha fazla Mobil T R kanalına video gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmanız gerektirir arkadaşlar. Bir de bir şey diyeceğim. Ne diyeceğim? Musallat Gaming'e de video atıyorum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Mobil, yani Musallat Gaming'e de Mobil T R'ye de abone olabilirsiniz. Derken çok çişim var. Söyleyeyim. Bir de şöyle videosunu izleyelim. Adamlar nasıl yapmış? Şöyle videosunu izleyelim arkadaşlar. Derken niye açılmadı ya? Ha, tamam açılıyor. Kendileri de yapmış zaten belli. Sizi videosuyla baş başa bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, uygulamamız açıldı. Hemen bir açıyoruz. Ve ben bir mikrofona geçeyim. Öyle daha iyi anlatabilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mikrofona geçtim. Şimdi uygulamamız yine bize farklı stickerlar ana mı ananı ya. Ne sticker vermedi? Neden vermedi? Bilmiyorum. <laughs> Ama ne yani yeni sticker vermesi gerekiyordu ki vermedi. Bunlar açık değil. Bir açalım, ne olur açalım. Abi ya. Bunları da kesemem. Yani biliyorum kesemem. Arkadaşlar yani size video izleyip açabilirsiniz bu stickerları. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Daha çok Mobil T R kanalına video gelmesini istiyorsanız like atmayı da unutmayın. Söyleyeyim. Ee, ondan sonra başka ne diyeyim? Ee, bir dakika arkadaşlar. Evet, e, bu video programda Rocket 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 ay anam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada zaten şu köşede tam sağ alt köşede çıkıyor. Siz de bilgisayara bağlanmanız yeter. Arkadaşlar e, başka ne diyeyim? Videoyu yani Mu- Musallat Gaming'e de abone olun. Bu kanalda da abone olun. Benim için sıkıntı yok. Yani hiç bir türlü sıkıntı yok. Kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Patatesi, araba lazım, Florya'da galerisi, babası mühendis, oğlu kız delisi, İnşaatta mala vurur bizim gibi amelesi.
Bye bye.